Herkese selam arkadaşlar. Bugün Valir kahramanını support olarak oynayacağız. Biliyorsunuz ki şu an metada e, en iyi supportlar arasında yer alıyor. Özellikle midde sadece support olmayıp da hasar olarak da kullanılabiliyor. Support hamlemi girmeyeceğim. Yani destek hamlemi girmeyeceğim. E, büyücü hamlemi gireceğim. Fakat e, Kagura'nın yanında destekleyeceğim. Gerçekten çok e, sağlam bir hero. Göreceksiniz zaten ma- maçta da. Rakibe carry saldık Valir alabilmek için. E, umarım carry içimizden geçmez. Sizler de bu arada videoya like atarsanız, abone değilseniz abone olursanız ve yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Çok güzel bir like bekliyorum arkadaşlar sizden. Etkileşim mükemmel olsun. E, Grandmother hesabındayım. Bu hesabım efsane. God of Babaanne hesabım Mystic. E, birkaç tane daha hesabım var farklı liglerde. Takılıyoruz. O Aldous geldi, güzel. Kasılma değil. E, bunun build'ini ayarlamamışlar galiba. Evet, bunun build'ini ben hiç ayarlamamışım. Speed ve e, şey vermişim. Evet, bunun, bunun build'ini ben ayarlayacağım. Bu build'ler biraz saçma build'ler. Flame Shot gireceğiz. Star kostümüyle mi girsem yoksa Shikigami, Shikigami ile girelim. Bu build'ime bakayım. Bu build'imi de düzenleyeceğiz oyun içerisinde. Çünkü henüz bunlara el atamadım daha, amblemlere bilmem neylere. Neyse hadi gel bakalım, ağlama.
Değil.
Evet, şuradan Roam itemimizi alıyoruz. Ben büyütme taraftarı değilim arkadaşlar. Sadece Kagura'yı kastırana kadar, e, dört yapana kadar alacağım bunu. E, Nata mid al. Bruno Ailtim Belanio.
Why can't my teacher just understand me?
Ha. Abi dur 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 ben chat'i kapatacaktım, dur. Yoksa YouTube'la uğraşıyoruz anasını satayım. Natalya dedim ki mid'in farmını önden al.
You will all know the full force of the arcane.
Biz bunlarla uğraşırken o da mid'in farmını alacaktı.
Aldı.
Yok hayır. Top lane'e gitti o. Geliyorum abi oraya, yakalayın o Onur'u.
Why can't my teacher just understand
Adaşım gel abim gel. Gel adaşım benim gel.
Ay ay. Çık çık çık.
me? <laughs> Feel the...
Öldü bunlar. Biri gitti. Bu da gitti. Öf. Abi support maport denemiyor be.
Adaşın
Support maport dinlemiyor karakter.
You can't escape my
adaşın
Gerçekten çok deli.
burning blast.
O adaşım Onur.
çarp almış.
Adaşım <laughs>
Geldi bizim kırmızı, hayır kırmızıya atmadı. Şuradaki ormana attı, kör oldu.
Can't my teacher just understand me?
Sakin. A- argo yok. Argo kesinlikle kullanmıyoruz <laughs> videolarda artık. <laughs>
<laughs> Oğlum hiçbir şeye gülesim yok, buna güldüm ya.
Ama Onur kardeşim yani Hylos'a da almazsın be.
Maybe I should make myself a flaming skateboard.
Hayır niye o küçük ormana atıyor? <laughs> Niye?
Abi kanser oluyorum.
Ay.
Kanser ediyor da olabilirim. Deneyecek o, denedi denedi denedi.
The world of flames is my domain.
Boşa denedi. Abi bu nasıl mistiklik ya? Çıldıracağım şimdi. Oğlum kime ses verip duruyor?
No, this is the arcane.
Sapıklar.
Biri deli gibi S S veriyor.
Bruno ona girmeyek kanka. Gel gel.
Gel gel toplan.
Why can't my teacher just understand me?
Şimdi yukarı bir gank e, olayımız var. Ama bu fark etti. Oğlum saldır ya. Ne geri çekil.
Ne? Ne vurdu lan o? Bruno.
Al onu.
Maybe I should make myself a flaming skateboard.
Bir şey değil mi? Bruno yedi yüz.
Al bunu, al bunu. Al bunu da al. Helal. Kim vurdu? Kim kime vuruyor?
You can't escape my burning blast.
Bruno e, yedi yüz kritik attı. Dakika ikide.
Oha. Ama atar, atar, atar. Raptor palasını çıktıysa atar.
Tek yedi. Gözümün önünde tek yedi.
<clears throat> Amblemine de verdiyse atar.
Raptor pası çıkmış biraz.
Maybe I should make myself a flaming skateboard.
Abi çok garip şeyler yaşanıyor şu an bu.
Çıkalım oradan, çıkalım oradan, çıkalım oradan.
The world of flames is my domain.
Gel böyle, gel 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 gel. Bırak onu kankam, gel. Gir buraya, gir buraya, gir buraya, dönecekler buraya.
Magic? No, this is the arcane.
Adaş ne haber?
Bruno ya.
Aa, Adaş'ta map var. Adaş'ta map var, Adaş'ta map var.
İşte geliyorum.
Hylos map. Yazsana, ben yazamıyorum şu an.
Dur yazayım.
Adam direkt şuradayken ulti açtı anasını satayım.
<laughs>
İmkansız onun öyle vurması. Hadi al onu, al onu, al onu, al onu. Hasan tanklasana keşke bir posta.
Tanklayacağım da. Şey yok ki e, Kagura'nın skill'i var sadece.
Ha bu arada bir saniye, ee, yanlış build dizilmiş buna. Hemen düzeltiyorum. Affedersiniz. <laughs> Adam söbecik.
<laughs>
E bu arada abi ee, şunu satıyorum ben.
Soon you will all know the full force of the arcane.
Oğlum burada nerede var lan şey? Burada nerede var? Hani bak geziyorum, nerede var oğlum bu? Map bildiğin lan.
<laughs>
Adam direkt buraya salladı.
Escape my burning blasts.
Nerede var? Bak sabahtan beri geziyorum lan. Nereye koydun? Al buraları da gezeyim. Al taşın içine mi koydun? Taşın içine mi gireyim? Abi absürt absürt isimler map'e kullanmaya başlamış ya.
Killing spree.
Hadi gank atıyorlar bir de ölüyorlar anasını satayım.
Ölme Bruno!
Slain an enemy.
Tutamadım.
Shut down.
Kaydın ellerimden.
Ya bu öldü. Sal bunu bana.
Gir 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 saldım.
Tamam.
Okey. Burada base atayım.
Soon you will all know the full force of the arcane.
Mübarek gönül gözünü açmış bana ulti atıyor. Çalının içine ulti atan tek psikopat. Ulan başka bir atsa eyvallah diyeceğim. Atan hero da haylos.
Resurrecting soon.
<laughs> Feel the heat of the inferno.
Ee, Aldous yazık iki kill aldım. G G'siniz.
Ne yazdı? Neyse ki kill aldım. Good games'iniz.
Kaybedeceğiz maçı.
Al dost, bu takımda ben varken sen bir, bir şey yapamazsın kardeşim.
Can't escape my burning blasts.
Ha buradaymış lan şey. Yo bunu bu yeni mi koydu acaba?
Doğru kansersin ya. Tipe bak. Allah'ım tipe bak.
<laughs>
Dayıcım.
Oğlum diyorum işte bak, Valir gerçekten çok metada arkadaşlar. Aşırı meta yani.
You can't escape my
Karakter çok
Karşı
burning blast.
kanser. Aşırı kanser.
Kirliyi düşürmek lazım.
Slain the turtle.
Kime düşürmek lazım?
Geri. Kiri daha düşerse toplayamayacağız.
Yak be, onun hiçbir şey yapamaz. Bak net söylüyorum, hiçbir şey yapamaz.
Maybe I should make myself a flaming skateboard. Soon you will all...
Your team destroyed a turret. Mega kill. Your team destroyed a turret.
Baksana benim açtığım ultilere. <clears throat>
Moskov yok ya.
Moskov mu yok? Moskov hariç rap.
Moskov var.
Your team destroyed a turret.
Moskov mu var lan?
<laughs> Yok.
Yemin ediyorum benim videolardaki şey. Aynısı. Ben de böyle saçma saçma kahraman isimleri söylüyorum, olmayan kahramanları.
Geri işte.
Keri işte. <laughs>
Why can't my teacher just understand me?
Abi çok ilginç şeyler oluyor ya.
Ultim yokmuş lan. İştahlı iştahlı girdim de.
Your team destroyed a turret.
Pasif Magnus öldü. Geri geri.
An enemy has been slain.
Lan biri ölüyor.
Hı.
Oyunda çok garip şeyler oluyor.
Evet, ben de çok şaşkınım.
Az önce Hylos göz önünde havaya kalktı indi falan.
Soon you will all know the full force of the arcane.
Bunları bir itelim abi şuradan. Salar mısın? Bana sal da bana sorunu yaşamayayım.
<laughs> Sağ ol.
Peki. Bak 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 hareketlere bak ya.
The world of flames is my domain.
Nerede oğlum bunun görüşü ya? Ben mi kafayı yedim? Adam mı sallıyor yoksa ses mi kasıyor? Ne yapıyor? Ben anlamadım ki bunu. Az önce çalının içindeyken bana vurdu.
<laughs> Feel the heat of the inferno.
Hylos çalının içindeyken ultiyle girdi çalıya.
Enteresan durumlar.
Turtle resurrecting soon.
Anlamadım gerçekten. Vallahi anlamadım. Ya var mı yok mu?
Magic? No, this is the arcane.
Yere mi şey atıyor? Yere mi bir şey atmış? Yılan atmış, bir şey atmış. Anlamadım ki. Bizi mi koparıyorsun Tayfun?
The world of flames is my domain.
Ya da görüşü mü vardı benim yakalayamadığım bir yerde görüş?
Monster kill!
Kilere bakar mısın? İki kanser bir araya gelmemeli.
An ally has slain the turtle! Shut down! Monster kill!
Bu öldü Hasan.
Kesemez o yüzden. Kesemez.
Çok ilginç ilginç hareketleri var ya. Ben anlamadım hiçbir şey.
Why can't my teacher just understand me?
sekiz K Bruno kaç vuracak Hylos'a acaba?
Bence tek atar. Yani sekiz buçuk K adam.
Your team destroyed a turret!
bir, iki, öldü.
An enemy has been slain!
Birler olana.
Hasan beni tuttular Hasan. Hasan biye basıyorlar Hasan.
Korurum. Ya.
Magic? No, this is the arcane.
Ya biz çok iyi oyaladık bunları derken ölmeyeyim, ölmeyeyim be.
Killing spree!
My flame shall reignite.
Çok kötü kill verdik.
Maç o kadar garip ki.
Neyse ama iyi tuttuk. Güzel oynadık ya. sekiz iki sekiz kötü bir e, skor değil yani.
Down. Your team destroyed a turret!
Ben support olarak oyuna başladım arkadaşlar ve hasarı görüyorsunuz. Ee, hiçbir şekilde Kagura'yı da geri düşürmedim.
Request backup!
Yani e, şeye kadar
Altı aklım var.
Mega kill!
gezdim.
An enemy has been slain!
Nedir o? Dolaş ile gezdim.
Double kill!
Çok güzel. Çok güzel. Helal olsun arkadaşlar. Ya, muhtemelen bir gold alacağız bu maç. Ee, çok güzel takım desteği yaptık.
Can't my teacher just understand me?
Şimdi geliyorum abi oraya. Lord'u alabiliriz istiyorsanız. Bitirmek istemeyenler için.
Hayır.
Bakayım bende ne var. Şunu göndereyim. Tamam. Ben de bunu gönderdim. Ve arkadaşlar artık Aldous e, böyle hard hero'larda işlemiyor. Yani Aldous'un kasılabilmesi için oyunun çok dağılması gerekiyor.
Soon you will all know the full force of the arcane.
Unstoppable! Killing spree!
Oğlum sen niye illa Kagura'yı kovalıyorsun?
Allah.
Ölsene.
Double kill!
Kagura kızı galiba.
Aa yedim Hasan, tut onu.
Korurum korurum korurum.
The world of flames
Sıkıntı yok.
Tamam.
is my domain.
Lord resurrecting soon. You have slain an enemy!
Minyonlardan vuramadım da. Heh, şu an yedi. Yok abi ben sana kafa atmaya başladım. Benim uykum gelmiş. Saat sabahın altısı anasını satayım.
Magic? No, this is the arcane.
Absürt absürt kafa atıyorum ya sana. Ve oyun bitti. Ee, güzel bir maçtı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Mystic Ligi'ndeyiz. Yanımdaki arkadaş iki yüz puan. Ben efsane dördüm herhalde bu maçta. Ve Mystic Ligi'nde gelen oyuncular gördüğünüz gibi e, yani Valir'i kesinlikle salmayın. Onu bir baştan söyleyeyim. Yani Valir'in banlanması gerekiyor. Ee, Hasan sıfır sıfır yirmi bir oynamış, gerçekten de çok iyi. Ee, şimdi bakın hasarı göstereceğim sizlere. Arkadaşlar yetmiş bir K hasarım var. O çok vuruyor diyen Bruno'nun otuz K hasarı var. M V P olan Kagura'nın ise altmış bir K hasarı var. Yani e, Valir kahramanın aslında ne kadar sıkıntılı olduğunu görüyorsunuz. Rakipteki herkes bronz. Yani gold alan şey alan yok. Anasını satayım. Yani gümüş alan bile yok. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Like atmayı yine unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.